sesini kesmeye geldik. Huzur istiyoruz padişahım. Adın ne evladım? Haluk. Talebe misin? Tıbbiye şahanede okuyorum. Okuduğun mektebi kim açtı evladım? Peki sen? Mühendis haniye Hümayun'da tahsil görüyorum padişah. Memleketin mekanik kabiliyeti gelişsin diye o mektebi kim açtı evladım? Bizim saltanatımızda hay tahta kaç gazete vardı? Şimdi kaç gazete var? İstanbul'dan Berlin'e trenle kaç günde gidilirdi? Şimdi üç günde gidilir. Hürriyet istersiniz. Hür değil misiniz? Bizim saltanatımızda isteyen camisine gider. İsteyen için en büyük kiliseler hür. Türkü, Kürdü, Boşna, Arnavutu. Rumu, Ermenisi, Çerkezi. Hangi milletin huzuruna dokunulmuş devletimiz? Size hürriyet fısıldayanlar ne ister peki? Bu milletler yıkılsın, isyan etsin, ayaklansın ister. 600 yıllık devletimizi yıkmak isterler. Mekteplerinizde bu milletin refahı için çalışmak yerine sizi sokaklara dökmek isterler. Benim saltanatımda kimin canına dokunulmuş ki bir muharririn canına kast edeyim. Peki? Garbun uşakları bizim canımıza kastettiği zaman neden sokaklara dökülmediniz? Sizler benim gözbebeğimsiniz. Mekteplerinizde bu milletin ferahı için, refahı için, yükselmesi için canla başla çalışacaksınız. Lakin unutmayın. Şu dört esastan biri yıkılırsa devlet yıkılır. Dini İslam, hanedanı saltanatı seniye, hükümeti Türkiye, Hayi tahtı İstanbul. Padişahım çok yaşa! Padişahım. İnmeyecek bayrağımızın altında. Dinmeyecek ezanımız bizi çağırıyor. Haydi fela! Eşhedü <laughs>